Allah bana kafidir diyen kul, Allah'ı yanında bulacak, yardımına müstehak olacaktır. Ey bütün varlıklara kafi gelen Allah'ım! Bizi Kafi isminin hikmetine mazhar eyle ve bizi yalnızca sana el açan kullarından eyle. Amin. İnsan her ihtiyacını muni olan sonsuz ve sınırsız zenginlik sahibi Allah'tan istemelidir. Öyle ki Allah ihtiyacını kendisine arz edenleri sever ve kendisine açılan elleri asla boş çevirmez. Sonsuz ve sınırsız hazinesinden isteyene verir. Kıyamet gününde fakirlik ve zenginlik tartılmayacak, fakirliğe ne kadar sabredilmiş, zenginliğe ne kadar şükredilmişse o hesap edilecektir. Ey Allah'ım! Bütün zenginlikler senindir. Sendendir bütün zenginlikler. Bize senin rızana ulaşacağımız bir zenginlik nasip et. Senden mustani kalma vehmine düşerek bizi fakir bırakma. Fettah olan Allah, kullarına rızık ve rahmet kapılarını açan, işlerinin önündeki tıkanıklığı gideren, gerçeği görebilmeleri için kalpleri ve basiretlerinin üzerindeki perdeleri kaldırandır. Dolayısıyla kuluna Fettah ismiyle tecelli ettiğinde, yardımıyla her engel kalkar ve hidayetiyle her müşkil çözülür. Gayb ve rızık anahtarlarını elinde bulunduran Allah, rızık ve nasip kapılarını açan tek mercidir. Ey her çeşit rızkı veren Allah'ım! Bedenimizi, kalbimizi, ruhumuzu, aklımızı helal ve güzel rızıklarla rızıklandır. Bizi cennetle rızıklananlardan eyle. Amin.